Hoş geldiniz sevgili takipçileri. <clears throat> Geldik iki bin yirmi bir Temmuz ayı e, burç yorumlarına. Evet, e, şimdi Boğa burcuna bakacağız. Bakalım Boğa burcu <clears throat> e, Temmuz ayında neler yaşayacak? Kartlarımı karıştırırken e, her zamanki gibi açıklamamı da yapayım. Kanalıma abone olursanız e, <clears throat> çok sevinirim. Canlarım, e, gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Öz-, <clears throat> özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamalarını videonun altına bırakıyorum. Ee, oradan rahatlıkla bulabilirsiniz. Evet. Bakalım sevgili boğalar. Temmuz ayında, pardon ya, neler yaşayacaksınız? Ee, güneş tutulması on sekiz buçuk yıllık bir döngü başlatıyor. Bakalım siz hayatınızda ne gibi değişiklikler olacak? İnşallah çok güzel gelişmeler olur. Evet. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok şükür iyiyim. İyi olmaya gayret ediyorum. Bakalım Boğa burcu. Evet, şu an biraz küs, kırgın durumdasınız. <clears throat> Evet, Boğa burçları geçen aylarda çok sıkıntı yaşadılar. Bunu ben yakından biliyorum. Ee, elindekiler yetmiyor. Belki ilişki olarak, belki iş olarak, belki kariyer olarak, belki sağlık olarak, ama hiç beklemedikleri bir gelişme var yanı başlarında. Ee, kafalarını kaldırırlarsa görecekler, yoksa bu fırsatı kaçıracaklar diyor. E, kupaların dörtlüsü. Burada da değneklerin beşlisi, kafanızın içinde alıyorsunuz, veriyorsunuz. Bakın.
Kavgalar, tartışmalar, didişmeler var. Ama bunlar yıkıcı değil, yapıcı kavgalar. Bakın, belki kafanızın içinde sorunlarınızı halletmeye gayret ediyorsunuz. Çözüm arıyorsunuz. Evet, büyük bir değişim var. Bakın, e, demek ki e, güneş tutulması hayatınıza büyük bir değişim getirecek. Hiç ummadığınız gelişmeler var hayatınızda. Uyanış kartı bu mahkeme kartı. Bir yerde de uyanış diriliştir. Yani e, hiç ummadığınız büyük değişiklikler yaşayacaksınız. İş, kariyer, sağlık, yatırım her neyse, e, <clears throat> ilişki. Şu an kapatmışsınız kendinizi. E, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Burada bir bencillik söz, söz konusu. Tılsımların dörtlüsü, ya vermek istemiyorsunuz ya göstermek istemiyorsunuz duygularınızı. Eh, bakalım. Ama şansınız çok yüksek diyorum. Ee, enerjiniz, bakın e, yıldız kartı çıktı. Ee, şansınız yükseliyor. İyi bir döneme giriyorsunuz. Demek ki önünüzdeki yıllar çok güzel olacak. Ee, mutlaka şansınız yüksek. Canınızı sıkmayın diyorum. Evet, büyük değişimler var. Bu, e, bu yıldız kartı eğer sağlıkta bir sorun varsa kesinlikle düzeleceğini söylüyor. İlişki, kariyer, e, e, iş neyse düzelecek, şanslı bir döneme giriyorsunuz diyor ki e, burada da tılsımların üçlüsü de aynı şeyi söylüyor. Eğer e, iş yerinde kariyer yapmak istiyorsanız bakın mutlaka terfiniz var. E, ya kendi işinizi yapmak istiyorsanız kendi işinizi yapacaksınız. Güzel kazanç. Eğer ilişki ise ilişkide de e, bir üst nokta e, mutlaka yapılacak diyor. Yani siz mutlaka ya, e, değişim var hayatınızda, köklü bir değişim ve güzel e, olduğunuz konumdan çok daha üst bir konuma geleceksiniz her konuda. Ve burada kupaların altılısı çıktı. E, hayal kuruyorsunuz, özlem duyuyorsunuz. Belki uzaklardaki <clears throat> eğer uzakta bir ilişkiniz varsa ya da ayrıldıysanız birinden özlüyorsunuz, onun hayalini kuruyorsunuz. Ya da yapacağınız işlerinde olabilir, e, oturmuş hayalini kuruyorsunuz burada. E, kupaların altılısı hayal kartı çünkü. Özlem de çekebilirsiniz geçmişte kalmış insanlarda.
Özleyebilirsiniz. Bakın hayatınıza güneş doğuyor. E, demek ki güneş tutulması gerçekten sizin hayatınızda köklü bir değişime sebep olacak. Bolluk, bereket, sağlık, mutluluk, huzur sizinle beraber. Gelecek günler çok güzel. Bakın e, Kılıç Prensi bir konuda bir konuşma yapacağınız görünüyor. Bu konuşma bulutları dağıtacak bir konuşma. İşe yarayacak yani. E, birine sinirlenmişsiniz herhalde. Bir konuşma bu ilişki içinde, iş içinde. E, bir şeyler içinde sabırsızlanıyorsunuz. Hani e, ne olacaksa bir an önce olsun, düzelsin istiyorsunuz. Evet bakalım. O emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bakın boşuna kırgın, e, endişeli oturmuşsunuz orada ama kutlamanız var. E, kupa dörtlüsünün üstüne de değnek dörtlüsü çıktı. Emeklerinizin karşılığını kesinlikle alıyorsunuz. İş, kariyer, sağlık, e, ilişki her neyse mutlaka kutlamanız var. Büyük başarı, büyük e, getiriler sağlanacak. Evet, e, kafanızdaki sorunlar bitiyor diyorum. Birdenbire bitecek bu sorunlar. Çözeceksiniz. Ani bir fikir, ani bir çözüm geliyor hayatınıza kesinlikle ve zafer sizin. Bakın e, <clears throat> ve hayatınıza bolluk, bereket geliyor diyorum. Evlenmek isteyenler evlenecek, çocuğu olmayanların çocuğu olacak. Bakın, çünkü aileye yeni bir üye katılması bu kart bir yerde de imparatoriçe kartı. Belki umudunuzu kestiniz, şimdiye kadar olmaz diye düşünüyorsunuz ama olacak. Evlilikse çok güzel bir evlilik yapacaksınız. İşse kesinlikle iyi bir iş sahibi olacaksınız ve bu kuracağınız işte sizin yanınızda başka kişilere de ekmek gelir sağlayacaksınız. Yani imparatoriçe kartı bolluk, bereket, e, aile üyelerinde e, bir e, genişleme, hamilelik kartı. E, büyük bir gelişme var yani hayatınızda büyük bir gelişme var. Evet, değnek yedilisi bir mücadeleniz var sevgili boğalar. Siz mücadeleci insanlarsınız. Ee, etrafınızda sizi çekemeyenler olabilir, kıskananlar olabilir, ayağınızı kaydırmaya çalışan olabilir. Bu iş yerinizde olduğu gibi e, arkadaş çevrenizde de olabilir. Ama diyor ki mücadeleyi bırakma, pes etme, inandığını savun diyor, sen kazanacaksın.
Ve e, asılan adam çıkmış. Belki uzun zamandır her şeyler ters gitti, ters döndü. Beklemeye girdi. E, bu kart bir anlamda da diyor ki bakış açını değiştir. Şimdiye kadar izlediğin yol olumlu yol değil. Seni bir e, çıkışa götürmüyor. Artık e, olgunlaştır, yeni fikirler üret diyor. Ondan sonra eyleme geç. E, onun için belki de beklemen gerekiyor. Bir şeyler ağır gitmiş ama değişecek. E, evet, e, bir bölümün başına geçebilirsin. Bu ilişki de olabilir, iş de olabilir, kariyer de olabilir. E, sen inatçı bir insansın, azimli bir insansın. İş yerinde belki bir bölüm başına geçeceksin. Kariyerde de aynı şekil kendi işini kurma istiyorsan kesinlikle kendi işini de yapacaksın ve çok güzel kazançlar görünüyor. İlişkide de aynı şekil e, istediğin olacak. Söz, sözün geçecek. Evet, e, kader çark, artık hayatın değişiyor. Belki geçmiş bıraktığın birini özlüyorsun. Ee, belki geçmiş yaşamını özlüyorsun. Hayallerin var. Ee, belki de işte hayatım değişsin diyorsun ki kader çarkı artık hayatının değişeceğini söylüyor. Önünde yeni başlangıçlar var. Olumlu, e, olumlu yönde artık kart dönmeye başlamış. Zaman kavramı bitiyor hayatında. Ve güzel gelişmeler var. Güneş kartının üstüne çıktı. Kupa üçlüsü, e, her ne niyetin varsa kesinlikle gerçekleşiyor. Olumlu yönde. Bak hayatına güneş doğuyor. Yani güneş tutulması senin hayatına gerçekten bolluk bereket getiriyor. on sekiz yıllık, on sekiz buçuk yıllık bir döngü başlıyor hayatımızda. Bütün insanların bu döngü çocuklarımıza bırakacağımız miraslar, yani öyle bir değişim yaşayacağız ki bundan sonra yapacağımız her şey çocuklarımıza miras bırakacağımız şeyler. Onun için dikkatli davranın diyorum bence de. Hayırlı işler yapın. Hayırlı bir dönem olsun. Ermiş kartı çıktı. Şu ara sakin ol diyor. Çok sinirlenmişsiniz, söyleniyorsunuz. Ama diyor ki sakin ol. E, dua et. Ben senin yolunu aydınlatacağım. Yani yardımcı olacağım diyor Ermiş kartı. Sakin olman konusunda uyarıyor. Çok sinirlenmişsin çünkü. Evet, e, gerçekten sinirlenmişsin bir şeylere. Belki hak etmediğin şeyler yaşıyorsun. Şimdiye kadar yaşadın. Artık düzelsin istiyorsun. Onun için söyleniyorsun. Konuşmalar var. Ee, Sabırsızlanıyorsun ama ermiş kartı diyor ki sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Evet, bakalım melek tarot kartlarımız ne diyecek? Bize nasıl uyarılar verecek? Bakalım buraya kart mı karışmış? Evet. Başka kart karışmış. Bakalım. Evet canlarım, bakalım melek tarot kartlarımız ne söylüyor? Evet. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Ateş Kralı çıktı. Sizler zaten sıcakkanlı, sosyal insanlarsınız. Belki iş, kariyer sahibi olmak istiyorsunuz ki olacaksınız. Odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol diyor. Yaratıcı birinden tavsiye. Yani güzel kazanımlar olacak. Ee, işine, hedefine odaklan, mutlaka kazanacaksın. Çünkü zaferin var, kutlaman var, bolluk var, bereket var diyorum. Hiçbir şekilde sıkıntı çalıştırma. Artık her şey yerini bulacak. Sezgilerin şu ara çok güçlü. Belki rüyalar görüyorsun, haberci rüyalar ya da sıkıntılı rüyalar. Belki korkuyorsun aldatılmaktan. Ama sorunun kesinlikle neyse zaferle sonuçlanacak. Zafer senin. Aklını kullanacaksın. Ani bir fikir yolunu açacak. Önemli psişik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar ileri gitmeni engelleyecek korkularından kurtul diyor. Ee, kurtul korkularından, endişelerinden, çözüm kendiliğinden gelecek zaten. Ve tekrar su üçlüsü çıktı. Evet, büyük bir sevinç yaşıyorsun. Bu sevinç e, belki ailenle ilgili. E, dediğim gibi çocuğu olmayanların çocuğu olabilir. Evlenmek isteyenler evlenebilir. E, belki kariyer, mülk sahibi olmak isteyenler olacak. Bolluk, bereket görünüyor. Su üçlüsü, bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi. Daha çok eğlenme ihtiyacı. Bakın ne kadar birbirini tamamladı kartlarım. Evet, mücadeleyi kazanacaksın. Mücadeleni ver. Pes etme. Boşuna içine kapanma. Kutlama kartı tekrar çıktı. Ateş dörtlüsü. Mutluluk, huzur, bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Kesinlikle seni engellemek isteyen insanlara kulak asma. Kesin onlar başarı sağlayamayacaklar. E, toprak yedilisi, Belki bir şeyler uzun süredir ağır gitti, çok bekledin. Ee, diyor ki sana e, taktiğini değiştir, e, başarı gelecek. Bu da e, toprak yedilisi. E, sürpriz gelişmeler var. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe diyor. Endişe çalıştırma çünkü e, sürpriz var. Para konusunda belki her şey çok ağır gitti. Uzun süredir para, paran yetmiyordu. E, ama sürpriz gelişmeler var. Para konusunda para sıkıntısı olan boğalar için. İlişkide de ağır gidiyorsa sürprizler var. Çünkü e, yıldız kartı, şans kartı çıktı. Her şeyde şanslısınız. Evet, toprak dokuzlusu, bakın yapacağınız iş büyük ödül getirecek size. E, para üçlüsü e, konumunuzu mutlaka değişeceğini söylüyor ve toprak dokuzlusu da onu tasdik ediyor. Hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı serbest meslek. Belki kendi işinizi yapmak istiyorsunuz, yapacaksınız ve çok iyi duruma geleceksiniz. Ee, başarı sizi bekliyor diyor eğer kendi işini yapmak isteyen koç. Şey pardon, boğalar varsa. Evet, bir yaşam tecrübesi yaşayacaksınız. Belki büyük bir değişim kapınızı çalmak üzere. Ya da çaldı artık, bu güneş tutulması size bunu getiriyor. Büyük bir değişim var. Ee, yıkılan kule, ama bakın buradaki yıkılan kule değil. Ee, önemli bir olay değişime neden olacak, güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi diyor zaten, şans senden yana. Kader çarkında olumlu gelişmeler var diyor ki bu kule kartı da onu söylüyor. Büyük değişimler var. Ee, önemli bir olay yaşayacaksın <clears throat> ve hayatını değiştirecek ve tecrübe olacak diyor. Bir de bir itirafta bulunacaklarmış siz, sana karşı. Belki yaptıkları şeyin hata olduğunu söyleyecekler, şaşıracaksın. Ee, hava kraliçesi, e, bağımsız, tecrübeli, gerçek, zeki, belki e, niyetine soğuk bakıyorsun ama kesinlikle güneş doğmuş ve kutlama var. Tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme. Tarafsız karar vermen gerekiyormuş. Evet, bir karar aşamasındasın. Belki şu an bir yol ayrımındasın. Sevgililer kartı çıktı. Bu ilişki de olabilir, aşk, iş de olabilir, kariyer de olabilir ama her neyse vereceğin karar çok olumlu olacak. Yakın ilişkiler, kararların, kararlarını dikkatli tart, iyi sağlık, sağlığında kesinlikle düzeliyor diyorum.
Orada neymiş? Ee, evet, bir şeylere sinirlenmiştin, söyleniyorsun. Ermiş kartı da diyor ki sakin ol. Zamanı gelince ben yolunu aydınlatacağım. Evet, büyük bir sinir, büyük bir sıkıntı, belki <clears throat> böyle bir devre geçirdin. Ya da yaşayacak olabilirsin ama da Ermiş kartının dediği gibi sakin ol. Ee, hava şövalyesi, yani kılıçların şövalyesi, şaşı söyleyemedim. Akıllı, kararlı, idealist, yorulmak bilmez. Sizler zaten tez canlı insanlarsınız. Belki hakkınızda söylenmiş dedikodular var. Bunlar çok canınızı sıkmış gibi görünüyor. Çok sinirlenmişsiniz. Size yapılmış haksızlıklar var. Büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerine dikkatli yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler gelecekmiş hayatına. Evet Boğa Burcu. Hızlı hızlı gelişmeler var. Bakalım büyülü kehanet kartlarımız bize ne diyor, benim olmazsa olmazlarım. Ve evet, gerçekten bir büyük değişim var. Geçmişi kapatıyorsun. Ee, demek ki güneş tutulması senin hayatında büyük bir döngüyü kapatacak, yeni bir döngü başlatacak. Bırakmak ve yeniden başlamak. Ee, hayatında değişimler olacak, köklü değişimler. <clears throat> Eski bitecek, yeni başlayacak ki e, şey de onu söylemişti zaten. Zaman, e, kader çarkı ve hava şövalyesi, büyük hızla gerçekleşen olaylar. Bakalım işaret kartımız size ne söyleyecek? E, bunları bu ayki videolarda kullanmak istedim. Nasıl bir yol izlemeni söyleyecek sana? Evlilik, e, bekarlar e, için ya da işte tabii ki yeni evlenmek isteyenler, evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın diyor. Konusu evlilik olanlar. Yani evlilik içinde de bir sorun varsa e, Bu evliliği yürütmek istiyorsan bu düşünceyi unutma diyor sana. Bu yolda ilerle diyor. Bakalım e, meleklerimiz ne mesaj veriyor? Neymiş o? Meleklerden mesajlar. <clears throat> Melekler bize nasıl mesaj veriyor bakalım. Sevgili boğalar, Haziran ayı içinde raye diyor. Yoga ve egzersiz sağlığın için, huz, e, sağlığın, iç huzurun ve ruhsal gelişimin için şu anda gerekli diyor. Ne çıkmıştı? Aziz kartı çıkmıştı değil mi? Sakin ol demişti. Demek ki e, yogaya ve egzersize ihtiyacım varmış. Yani sakinliğe, sessizliğe ihtiyacım var. Sakin ol diyor sana. Ee, sağlığın için şu an gerekli diyor. Evet canlarım. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Ee, benim için herkes herkes kendi için çok özel. Benim için de değerlisiniz tabii ki. Ee, iyi ki varsınız. Hep de olun İnşallah. Ee, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim emeklerime karşılık. Ee, gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Ee, kendinize dediğim gibi çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarında buluşmak üzere inşallah. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.